Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün Karagümrük maçında e, iki ayrı bir kırk beş dakika izlettik. İlk yarı oyunun kontrolü e, bizde olan, pozisyonlar bulan, ilk yarı attığımız gol, ikinci golü de atabilirdik. Daha da rahatlamış olacaktık. İkinci yarı ikinci golü bulduk. İkinci yarı golden sonra biraz yorgunluk belirtileri takımımız gösterdi. Bunun nedeni tabii bundan birkaç gün önce oynadığımız kupa maçının e, çok efor sarf etmeleri, yüz kırk beş kilometre koşulan mesafe toplamında orta sahamızın bugün yorulması, Ozan olsun, Souza olsun, e, Mesut olsun. Mesut kaç aydan sonra ilk maçını oynamıştı, seksen dakika oynadı. Bugün de sahada seksen seksen beş dakika kaldı, Yor-, yoruldu. Aynı şekilde Ozan ve Souza. Onlar da yorgunluk belirtileri gösterdiklerinden sonra orta sahada biraz o direnci kaybetmiş olduk. Rakip biraz daha üzerimize geldi ve yakaladıkları pozisyondan e, bir gol buldular. Ama ben futbolcularımın gösterdiği performanstan dolayı onları tebrik ediyorum. üç puan aldığımızdan dolayı çok da mutluyuz. Teşekkürler.
Sorularınız var mı? Buyurun Emre Bey.
Hocam tebrik ederim. Anadolu Ajansı Masrafı var. Hafta içinde sportif direktör Emre Belözoğlu'nun basın toplantısı vardı. Bazen üst üste mağlubiyetler alınıyor. Her fırsatta hocamızın arkasındayız. Kimseyi yarı yolda bırakmayacağız dedi. Bunun için neler söyleyeceksiniz? İkinci sorum da izin verirseniz sakat oyuncuların Kuzmanovic, Gustavo yok, Pancar Kahveci yok, Pelkas yok. Bunlarla ilgili ne zaman dönecek?
Evet, e, sportif direktörümüzün açıklaması oldu. E, kendilerine teşekkür etmek istiyorum. E, yaptıkları yorumlu, yorumlardan dolayı. Burada bir şey söylemek istiyorum. Bu da önemli benim için. Burada arkadaşlar bütün sorumluluk bana ait. Evet, takımımız zaman zaman belki güzel futbol oynamıyor. Sonuçları aldığımız maçlar oldu. İyi oynayacağımız e, maçlar oldu, oynadığımız maçlar oldu ve iyi oynayacağımız maçlar da ol-, olacak. Bu doğal olarak üç günde bir maç oynanıyor. Üst üste e, oynanan maçlar alışık ol, ol, olmadığımız bir e, durum. Nitekim sakatlıklar oluyor. O sakatlıklardan çok çektik, hala da çekiyoruz. E, burada Beni sevindiren taraf, çok karakterli futbolculara sahip oldum. Sahada her şeyini veren bir takım var, futbolcu grubu var. Ve bundan sonra da üzerine koyarak gideceğimizi ben düşünüyorum. Sakatlıklarımız geri döndüğünde daha farklı bir Fenerbahçe seyretmeyi umut ediyoruz. Sorduğunuz gibi işte Luis Gustavo olsun, İrfan olsun sakatlıkları e, iki hafta sonra bizimle olacak gibi gözüküyor. Bunların ikisi. Pelkas pazartesi günü bizimle olacak. Marcel zaten bugün döndü, oynadı ikinci yarıda. Ee, Nova, Novak'ın ufak bir sakatlığı var dizinde. O da birkaç gün içerisinde bizimle olacak. Bu takım tam tekmil olduğunda herkese daha farklı futbol izleteceğimizi ben düşünüyorum.
Başka soru var mı arkadaşlar? Yoksa basın tribünden tek bir soru var hocam. Beyaz T V'den Devrim Zengin'in. Zirvede üç takımla eşit puan olmasına rağmen Erol Hoca eleştiriliyor. Erol Hoca oynanan futboldan genel anlamda memnun mu? Eleştiriler hakkında yorum yapmak ister mi diye soruyor. Bir de Mesut'un performansını nasıl bulduğunuzu sormuş hocam.
Demin açıklamamda var. Beni herkes eleştirebilir. Sadece bel altı olması olması gerekiyor. Bu olduğunda zaten farklı yöne olaylar gider. O eleştirileri de aldım. Ama ben bugüne kadar hiç ağzımı açıp yorum yapmadım. Biz futbolcularımızla birlikte sahada cevabını en iyi şekilde vermeye çalışıyoruz. Ve veriyoruz da. O yüzden e, dediğim gibi karakterli futbolculara sahibim. Beni herkes eleştirilebilir. Yanlış değiştirmiş olabilirim. İlk on biri yanlış sahaya sürmüş olabilirim. Hiç sorun yok. Bütün sorumluluk bana ait. O yüzden futbolcularımızı lütfen ediyorum rahat bıraksınlar. Ee, onlar elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Onu diyebilirim. Diğer sorunuz.
Bir de Mesut'un performansını sormuştu hocam.
Ee, demin açıkladığım gibi Mesut on aydır sahalardan uzak kaldı. Kupa maçında e, düşünmediğimiz dakikaların üzerine çıktı. seksen dakika top oynadı. E, iyi oynadığını düşünüyorum. Elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Bugün de zaten oyun içinde olduğu sürece e, oyunun gidişatını değiştiren, her zaman e, topu isteyen, oyunu yönlendiren futbolcu oldu ilk yarıda. E tabi ikinci yarı biraz yorgunluk olunca ve diğer iki arkadaşımız da orta sahada, rakip biraz daha üzerimize gelmiş oldu. Ama genel performansından ben e, memnunum.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ olun.